O neydi gı?
Benim. Vallahi Erhan Kılın Cumhurbaşkanı benim bu arada. Yani burayı benim avucum kadar, benim kadar bilen biri yok burada, tamam mı?
Neyi?
Rabbi gene başladılar, ben de güleceğim.
Oha, çatışma.
Adam var, adam var.
<laughs>
P dedi Cemşip herhalde.
Cemşip. Aa, Cemşip mi?
T, T, teynen, teynen.
P ile dedi.
T ile, T ile diyor.
Tamam, ben de sana yamuk diyeceğim bundan sonra, kabul. İlk önce ölen pezevengin diye kendi bağıracak, tamam.
Hı?
Ne?
5 minutes later.
Oo dayı gitti, dayı gitti, dayı.
Gel gel gel, kaldır beni, pezevenk olmak istemiyorum, çabuk. İlk önce siz öldünüz, hadi alayım bakayım pezevenk laflarını.
Ben pezevengim.
Ben pezevengim.
Ben pezevengim.
<laughs> Gözlerin aşka küsmüş bir aşkın deryasındayım. <laughs> Cümleten hep bize selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bak var ya, size bir video çıkardım yeğenim. Allah çarpsın var ya, gülmekten yarılacaksın, yarılacaksın. Ya böyle bir şey yok ya. 3 tane kızcağıza denk geldim, tamam mı? Yani böyle değişik bir gülmesi var ya. Oğlum bana denk geliyor böyle şeyler. Bak izleyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Böyle bir gülme yok. Bir de benim de gülüşüm girdi mi ortaya? Allah! Time de yanında ya. Vallahi size zahmet, videoya geçmeden önce bir like atıp yorum yaparsan, abone olup bildirimleri açarsan, ha bu arada bak altını çiziyorum. Videolarda bildirimleri açmıyorsunuz. Bak lütfen o bildirimleri açın ya. Bir şey kaybetmezsiniz ya. Like, yorum, abone ol, bildirimleri aç. Allah'a emanet ol, seviliyorsun yeğenim. <laughs>
O neydi gı?
Benim.
Bir numara.
Bir numara o ses neydi?
Dayı nereye gidiyoruz dayı?
Nereye atlayacağız?
İşaret de yok.
Volkanik patlamaya gidelim bence.
Volkanik patlama neresi?
Karşımda bak. O ne lan? Ulan oğlum Habeş maymunları mı bastı buraya, ne oldu la?
Aha bot.
<laughs> Öldürdüm.
O nasıl bir gülüş ya?
Allah.
Valla siz önce bir kendi gülüşünüze bakın. Önce ondan sonra benim gülüşümü algılayın. Sizin gülüşler aynı Habeş maymunu gibi. Allah çarpsın. Bu araba şey arabası değil mi ya? Gulf gulf.
Golf ne ya?
Var ya böyle bir tane top koyuyorsun ortaya, sopayla vuruyorsun böyle, öbür tarafa giriyor.
Golf.
Ha.
Dayı golf o golf golf.
Golf.
Ha işte delige giriyor, delige.
Tehlike.
Evet deli.
Ya Allah aşkına bu gülme beni depresyona koydu ya.
Ay, neye?
Depresyona koydu ya. Yemin ederim böyle sanki yanımda biri camları yıkıyor.
Depresyon.
Depresyon.
Vay, Habeş memurları basmış oyunu.
Vay.
Ay.
<laughs>
Bu nasıl bir gülüş ya?
Allah sen kendi gülüşüne bak da ondan sonra ben gülüşümle dalga geç. Ya Rabbi, yemin ederim kendimi annem maymun zannettim.
Yok dayı yanlış anlama. Gülüşün sempatik ya.
Ha, thank you, thank you.
Ay.
Thank you, thank you.
Terk.
Siz üçünüz de kankasınız.
Aha, otomatiğe bağladı.
<clears throat> Bunlar ikisi kardeş dayı, ben kankalarıyım.
Evet.
Bro, dikkat et. Orada biri var.
Aha.
Orada, orada, orada.
Ya.
Vallahi ben kaçıyorum.
Dayı dur dayı dayı. Dayı. Dayı öleceğim dayı dayı.
Ölmezsin, bir dakika ya.
Dayı beni niye bıraktın burada?
Nerede? Gel.
Oh, no, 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 no.
<laughs>
Dayı gitti.
Sadece bir kişi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, adam geliyor.
Help.
<laughs> Gel gel, infilak ettim gel.
Helal be dayı, helal be.
Gel gel. Şş, gel gülen kız. Neydi sen ismin? Fırtı mırtı fırtı zırtı gel.
Aha, ben onlara gidiyorum.
Aa ulan Mr. Ahmet'in ölüsü geldi yeni.
Ne geldi?
Ne?
Mr. Ahmet öldürdüm adam.
Mr. Ahmet?
İsmi Mr. Ahmet'miş ha. Arkadaş nasıl bir tarikata denk geldik ya?
<clears throat> Ya dayı gülüşümüz o kadar mı çirkin ya?
Ya çirkin değil de. Hala açarsın maymun muz görünce bağırıyor ya, aynı onun gibisiniz ya.
Oha ya o kadar da değil.
İsimleriniz nedir?
Benim Nirvan.
Benimkisi de Yağmur.
Benim Aylin.
Mihriban Yağmur.
Yağmur.
Aylin.
Aylin mi? Aylin.
Bu ne lan? Ye diyor.
Onu yiyorsun. Ye.
Ulan oğlum oyunda bizi bile hayvan ettiler ya, hele bak.
<laughs>
Rabbi gene başladılar,
Oha,
Adam var.
ben de güleceğim.
çatışma.
Adam var. Adam var.
<laughs> Tüh lan çarptık. Kur'an-ı Kerim adamın biri pompalıyla kıyım yaptı burada, kıyım.
Nerede adamlar dayı? Ben de bomba atayım.
Anam.
Ay, oo dayı.
Aa gerçekler. Dayı ne yaptın be?
Abo cesetlere bakın, gelin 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 gelin.
Oo lootlara bak. Dur şuradan bir kask alayım.
Valla X6 dürbünü buldum.
Ne?
X6.
İki kız altı?
Kaç?
6x.
6 mı?
Galiba altı ya da iki buldu bilmiyorum.
Ya Rabbi.
Dayı sen nerede kalıyorsun?
Evde oturuyorum.
Dayı sen nerelisin?
Ben Argılıyım. Argı Diyadin. Diyadin Dibekli köyünden.
Diverdi köyü.
Hangi köyünde?
Dibekli köyünde. Siz?
Dayı ne yapıyorsun dayı?
Dayı biz Almanya'da yaşıyoruz.
Biz
Kedi de
Ben Fransa'da yaşıyorum.
Almanya'da.
Fransa'da yaşıyor.
Almanya'da, anladım anladım. Beyninize monte etmiş belli ki.
<laughs>
Dayı duvara karşı ne yapıyorsun? Gelsene.
Dur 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 dur. Dur dur. Adam var adam.
Dayı
Sağımız var dayı, sağ ev var.
Bombardıman versene bana.
o ne?
Ne vereyim?
Bombardıman.
Bomba mı? Kalmadı bende, yok. Attım önce.
Şey yok mu? Mokoluk mokoluk molotok falan bir şey yok mu?
Mokolo.
Ne? Ne?
Ya gülmeyi bırakın, adam var, mokolot mololot bir şeyler lazım. Ya Rabbi. Maymunlar cehennemindeyim. Sanki biri gelmiş, sanki biri gitmiş. Wow, wow, wow. Git bombardıman bul gel. Git bombardıman. Ananı arvadını kaçın.
Yaktılar dayı yaktılar.
Dayı yanıyorum. Dayı yanıyorum.
Dayı sen neyle oynuyorsun?
Cip telefonu.
Cip cip cit.
Şurada adam.
Cip telefonu. Ah.
Cep.
Oo, süper.
Bir dakika ya.
<laughs> Dayı.
Oo dayı.
<laughs> Bir de oynayak mı?
Oynayak. Vallahi çok iyiydi.
Evet, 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 evet.
Anam.
Var ya Allah ya Bismillah.
Allahu Ekber. <laughs>
Buraya helikopter koymuşlar.
Ne koymuşlar?
Helikopter, helikopter.
Aa binmiş içine.
Aa, o ne be?
İlk defa görüyorum. Okey. Dayı bu sefer nereye?
Vallahi Erangel'in Cumhurbaşkanı benim bu arada. Yani burayı benim avucum kadar, benim kadar bilen biri yok burada, tamam mı?
Neyi?
Burada her türlü deliki biliyorum yani.
Hı. Dileği mi?
Delik delik.
Ha.
Delik. Delik.
Okey, yani nereye?
Yani mesela şey yapacağız şimdi. Şeye gidelim. Tabii siz de isterseniz. Georgopol'un arkasındaki evlere gidebiliriz.
Ne?
Georgopol arkasında apartmanlar var ya.
Neresi?
Georgopol, Georgopol ya.
Gavur.
George, George,
Ama ben de kavralım.
George Pol.
Yemin ederim haritada arıyorum şu an bulamıyorum.
Ben de bakıyorum. Ben de bakıyorum.
Georgopol oder George Pol mu?
Georgopol.
Georgopol, orası.
Ya.
Dayı oraya kadar gidemezsin ki.
Giderim giderim. Ben yani gitmediğim yer yoktur.
Dayı çok uzak orası ama.
Dayı yok yok uzak çok uzak.
Ya bir dakika, bir durun ya, bir durun ya.
3000.
Aşağıda araba bulacağız belki ya.
Vallahi eksi yemeyelim de başka bir şey istemiyorum ben.
Dur dur.
Aynen ben de istemem.
Eksi vallahi.
Niye burada inmiyoruz?
Durun durun ya, bütün kontrol benim şeylerim altında ya.
Burada inelim.
İniyoruz işte.
Burası iyi.
Bin direksiyona bin. Direksiyona bin.
Ben süremem dayı.
Ben mi süreyim?
Sürün bu arabayı, götürün bizi. Ben araba süremem. Benim ehliyetim yok. Ya
Dayı.
Dayı tamam da o yonda yani.
nereye gidiyorsun? Alo.
Burada George Pool'a.
Dayı nereye gideyim dayı?
George Pool.
O işaret atıyorum bak buraya buraya.
Dur işareti ha tamam görmedim dur gideyim ben oraya dayı.
Yaş kaç?
Ben 24.
Benim
Ben 21.
ben 25.
24, 21, 25. Hay maşallah, hay maşallah.
Sen kaç
Senin yaşın
Sen
yaşındasın dayı?
kaç dayı?
dayı?
Ben bir dakika. Bugün ayın kaçı?
Kaçı? 13 müydük?
13, 14.
Kaçtık ya?
14 mi?
Hatırlamıyorum.
Tamam o zaman.
Herhalde.
14, tamam 14, 15, 16, 17, 18. 5 gün sonra 19 Mayıs'ta 51'e gireceğim. Allah nasip ederse.
Ne?
51.
51 mi?
51 ha, 51'e gireceğim.
Dayı bu saatte senin ne işin var burada?
Dayı sen git uyu uyu dayı. <laughs> Başka şeylerle uğraş.
Git uyu vallahi ha.
Sen yanlış şeylerle uğraşıyorsun.
Siz niye uyumuyorsunuz?
Ya biz ben de 24 yani.
Dayı ben 21 yaşındayım.
Ne alakası var ya? Oyunun yaşı mı varmış?
<laughs> Dayı emekli oldun sen.
Ya yok da bu saatte
Allah çarpsın sen. Yengenizi uyuttum geldim oyuna girdim. <laughs> Hele dur da içimizi dışımıza çıkardın ya.
gülüşe bak Allah'ım.
Ha, nihayet gelebildik.
Dayı o nasıl gülüştü ya? Bu arada senin ismin ne dayı?
Benim adım Cemşit. Pistoncu Cemşit benim lakabım. Bana kısacası Mihister Pistoncu Cemşit diyebilirsiniz.
Cemşit, Cemşit,
Cemşit, Cemşit, T, T, T'yle.
Cemşit.
Cemşit.
Cemşid.
D değil, T, T, T'yle ya.
Cem. Dayı ben Almanya'dan geliyorum.
Cemşip.
Biz burada farklı biraz şey yapıyoruz.
Cemşip. P dedi.
Aynen.
P dedi. Cemşip herhalde.
Cemşit. Aa, Cemşit mi?
T, T, T'yle, T'yle.
P ile dedi.
T ile, T ile diyor.
Ha,
T, T.
Tamam ama tamam bizim için yine de
Cemşit.
Cemşit.
Cemşid. Böyle.
Ya sabır ya. Sen ismin ne?
Cemşit.
Benim mi?
Ha.
Hangimizin?
Benim Aylin.
Sonun D diyen D, D.
Ben Yağmur.
Aylin.
D diyen diyorum, o diyor.
Ben de Nirvan. Hangisi ya?
Tamam beni soruyor. Ben D ile diyorum da ben Cemşit.
Biz ikimiz. Evet.
Normal benim ağzıma öyle çıkıyor dayı.
Tamam ben de sana yamuk diyeceğim bundan sonra, kabul. Benim de ağzımdan yamuk çıkıyor.
Dayı ne alakası var?
Çok alakası var. Allah aşkına beni verem ettiniz. Alzheimer hastası oldum artık ya.
Ay,
Ay ne?
Also,
ay. Alzheimer.
ha, Alzheimer.
Dayı yok estağfurullah dayı ama ne yapayım?
Alzheimer.
Tamam bir şey demedi. Almanya'da nerede oturuyorsun?
Düsseldorf'ta.
Hiç bilmiyorum Almanya gerçi de.
Dayı niye soruyorsun o zaman?
Ne bileyim adettendir soruyoruz işte ya.
Dayı ben Fransa'da kalıyorum.
Üçünüz de şeyde mi? Farklı farklı gavur ülkelerinde mi oturuyorsunuz?
Gavur ülkeleri dedi.
Evet evet. <laughs>
Ay.
Gavur ne demek ki?
Ben Fransa'da kalıyorum. Gavur şey ya. Nasıl anlatayım ben şimdi?
Gavur yani var ya Haçlı ordusu öyle üçgen var ya.
Hı.
Ameno, toyime, fikeresi, mekano. Ya Rabbi, Allah çarpsın var ya, bu cezadır, fezadır, kezadır bir tane Rabbi var ya. Maymunlar cehennemindeyim. Sanki hiç kimse görmemiş, sanki hiç kimse duymamış. Allah çarpsın kendimi bir an hissettim ya. Tamam tamam, sakin sakin.
Ay. Oh.
Dede, dede mi amca mı desem artık sen nerede kalıyorsun?
Ben Ağrı'da oturuyorum dayım, Ağrı, Ağrı. Ağrı'nın Diyad ilçesi, Diyad ilçesinin Dibekli
Ağrı.
Dayı dayı dur birisi var burada dayı.
köyü.
Ha,
O botumu çaldın abi ya.
Boto ya.
iyi.
Evli misiniz, bekar mısınız kızlar?
Dayı ben sevgilimden yeni ayrıldım.
Ne oldu hele bir anlat bana, ne yaptı, başkasıyla mı yakaladın, pezevenklik mi yaptı, ne yaptı hele anlat bakayım.
Yok dayı yalan söyledi. Yalan mı desen? Ya bir de farklı farklı bilmiyorum işte hareketleri falan. Ya kötü de demek istemiyorum da işte bilmiyorum. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum da işte üzdü beni böyle diyelim üzdü.
Aa, la burada fiştank var, gel gel.
Gel benim yanıma gel.
Ne var?
Ne var?
Fiştenk fiştenk.
Neredesin sen? Nerede ya?
O ne?
Yukarıda çatıdayım. Fiştenk. Aa burada bak.
Aha geldim. Fişte, dayı ya of. Fişek değil ya.
Ne ki?
Ne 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 ne.
Yarım tutamak var ya.
Dayı ya heyecanlandırdın.
Biz onu yukarıya atıyorduk, sandık geliyordu ama.
Ya yok o farklı.
Sandık mı?
O böyle tabanca gibi.
Hayır. Aynısı değil. Zaten bak şey yaptığında.
Bizim
Sen yeni mi başladın bu oyuna?
Benim torun var ya, torun var bir tane benim, tamam mı?
Hmm.
Senin torunun da mı var?
Benim torunum da var. Aa var benim torunum, vay fırlama.
Adam 51 yaşında.
Vay vay vay.
Adamın bir zahmet torunu olsun.
Bir torun var bende, bir torun var.
aynen.
Var ya büyüyünce ne canlar yakacak.
Vallahi erkek mi?
Erkek erkek pezevenk ya.
Pezevenk.
Ya Rabbi gene baş. Bak burada dürbün var, dürbün.
Ne?
Ay bana dürbün lazım. Ay amca diyorum ya.
Dublin mi?
Dayı amca.
Dürbün dürbün. Bak burada dürbün var.
Bana
Son seviye cente var.
Kaç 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 ki?
Bakayım X X 4 yazıyor.
Aa, sen
4x. Dur çantayı da ben aldım.
ömrümü de al, ömrümü de peri.
Dayının adı neydi unuttum ben ha.
Cemşit. Mister Cemşit.
Cemşit,
Pistoncu Cemşit.
Cemşid.
Cemşit,
Cemşit.
Cemşid.
Cemşit.
Cemşit Yamuk Hanım.
Değil mi? Ben hala anlamadım. Değil mi değil mi?
<laughs> Cemşit. Ya ben bana diyor, bana diyor.
O ben değilim. Yamuk Hanım konuşmadı.
Bana diyor.
Nein, o Cemşid dedik ya.
Ben yamuk değilim ya.
Cemşit.
İsmi diyemiyorum diye yamuk oldum ben ya.
Haydi alana.
Aa, alan geliyor, alan geliyor, arabaya gelin.
Hele bir tane yabancı şarkı söyleyin de keyfimiz yerine gelsin ya. Almanca Almanca.
Yabancı şarkı. Almanca hangisini söyleyeyim?
All I need.
Is your love.
Devamı bilmiyorum.
Dayı gelsene.
Bende de bir tane Almanca şarkı biliyorum ha, söyleyeyim.
Oğlum.
Söyle söyle.
Söyle dayı.
Alan geldi dayı, koş arabaya.
Söyle dayı.
Dayı araba.
Alan geliyor. Kol gel.
Koş.
Her havzı dibi aynı, her havzı dibi aynı, her havzı dibi aynı, her havzı dibi. Danke schön, manke schön, her havzı dibi aynı. <laughs>
Dayı öyle bir şarkı mı varmış ya?
Ha ben çıkardım.
Ay.
Dayı bin bin. Dayı normal koş.
Bir dakika dur ya, dur.
Koşamıyorum dayı.
Dayı sen kaç zamandır oynuyorsun şu oyunu ya?
Vallahi bu nasıl bir koşuş dayı?
Gündüzleri benim torun oynar, geceleri ben oynarım. Yani ben gecelerin yargıcıyım, o gündüzlerin yargıcı.
Vay.
Dayı kafanı içeriye koy adamlar şimdi. Yoksa çabuk alırlar seni.
Aynen.
Bana bir şey olmaz, baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz Alman'a Alman. Evet, belgeselimize hoş geldiniz. Anne Cemşo yavrularıyla beraber ağacın tepesinde muz toplarken yavruları gülme krizine girdi ve ciyak ciyak ötmeye başladılar.
Bize maymun mu dedi?
Kendimi de sayıyorum. Anne maymun diyorum kendime de. Yani maymunlar maymunlar cehennemindeyiz yani.
Al.
Ha.
Ay.
Dere geliyor dere ya lele ya lele. Su yeni aka aka ya lelim ya lelim. Nene riti riti ri riti ri ri riti. Suyunu aka aka ya lele. Vay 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 denderi riti. Kaşlarına gelmişler.
Dayı bu saatte bayağı aktifsin yani. Motivasyon varmış.
Ay.
Benim oturu.
Enerjisi bu pekmez mi yedi, ceviz mi yedi anlamadım.
Ya ne pekmez ne ceviz. Biz direkt tütüncüyüz abi.
Ne?
Tütün.
Tütün tütün.
O ne?
Sigara, sigara.
Aa, o cara
Ha ha.
Hı.
cara.
Caro.
Doğru.
Sabah ben İzgilince şarkı da söylerim dayı.
Sen.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Vallahi Almancasını söyledi, İngilizceyi de söyler.
Gelin. Gelin o zaman karşıma geç size konser vereyim.
Dur bekliyorum.
Tamam.
Ben de bir tane cara yakayım.
Sen söyle biz yanında dans ederiz.
Size önce bir tane Türkçe mi söyleyeyim yoksa dur bir tane İzgilince söyleyeyim sonra Türkçe söyleyeyim.
Yo yo İngilizce söyle. Sen İngilizce dedin.
Tamam tamam bir dakika dur.
İnanamadım da neyse.
Yüz yüz bitmedi ya.
Aynen.
Gelin.
Dayı gelebilsek geleceğiz de yani.
Geldik dayı. Hadi bakalım.
Dur daha ben gelmedim. Dayı bekle.
<laughs>
Nerisan ortaya.
Geldim.
Niye? Ha tamam.
Böyle üçgen yapın bak. Biriniz geride dursun. Sen geride dur biraz.
Üçgen mi?
Çok az geri git Peri. Ha, sen gel biraz. Gel buraya dur. Ha. Hazır mısınız?
Dayın bunun.
Oldu mu?
Ha, hazır.
Hazırız.
Hazırız.
Ben söylediğimde dans edeceksiniz. Okey.
Okey.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Son 2 3. Hoşline, hoşline, hivi hivi, hotline, findene, fistain, fikirike, nestein, finde de fistain, kafada gadistin, fikirike destin, lumbara fistin, dengere fistin, tukar kalistin, hoştana fistin, kafada gadistin, hivi hivi, hotline, hivi hivi, tin, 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 tin.
Dayı bu mu İngilizce?
Ha, izgilince.
Ne? Ne?
İzgi ne?
İzgilince ben her gün diliyorum. Diyor hoşline, hoşline, hivi hivi, hoşline, fikirike, fistain, fara fara, fistain.
Dayı İngilizce olmasın o.
Ay.
Bir tane de Türkçe söyleyeyim dur.
Dayı niye öyle koşuyorsun sen?
Dayı normal koşsana.
Benim oynama stilim böyle. Yani ben böyle adamları öldürüyorum. Siz bir gelin ya bana bir Cemşo dayınıza bir güvenin ya.
Ay. Ay.
Şimdi size bir de Türkçe söyleyeyim dur.
Nereye düştüm ya?
Size bir de Türkçe şarkı söyleyeyim.
Türkçe söyle. Türkü mü söyleyeceğim?
Ha.
Yok yok bekle. Sen benim üzümlü kekim, sensiz ben ne yaparım? Seninle aşkımızı üzümlü kekim, pastam benim. <laughs>
Dayı nasıl bir gülüş ya?
Ya bu gülüş süper ya.
Valla benim gülüşüm normal.
Üzümlü kek.
Sizin gülüşler biraz değişik.
Neyli?
Yok bizim gülüşler normal.
Seninki nasıl bir gülüş?
Aa dayı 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 o hızla yetişemezsin sen alana.
Of. Alan ver dayı koş. Valla canımız gider.
Yalnız öyle hızlı koşuyorsunuz ama hızlı koşan atın poku seyrek düşer. Allah'ım nasıl bir tarikata geldim ya Rabbi ya Muhammed Mustafa.
Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba.
Dayı güme gideceksin şimdi dayı. Gideceksin.
Ya biz çok şeydeyiz, açıktayız ya.
Kız olmasaydınız bir iddia koyacaktım ortaya. Siz diyorsunuz ya hani güme gideceksiniz falan.
Ne iddiası?
Yo söyle gel. Neredesin sen, gel iddiaya girelim.
Kızmayacaksınız ama.
Aynen gel. Yok yok kızmıyoruz.
Yok yok kızmayacağız, gel.
Yo.
İlk önce ölen pezevengin diye kendi bağıracak, tamam.
Hı?
Ne?
Ne?
Siz dediniz iddia bu, ilk önce ölen pezevengim diye bağıracak, kabul.
Efendim? Kabul, ben bağırırım yani.
Ya dayı ya Allah'ını seversen ya.
Ben bağırırım.
Tamam, okey.
Ya saçmalamayın kızlar ya.
E ne alaka be?
Valla siz bilirsiniz.
Ben zaten saklanırım şimdi.
Şeyden mi korkuyorsun? Hadi be peri. Ha? Kabul etsene.
Ben saklanırım.
Tamam dur dur dur. Dayı gel buraya.
Dayı gel buraya.
Sen de mi o zaman bağıracaksın öyle?
Ben de bağıracağım, ben pezevengim diye.
<laughs> Tamam o zaman hadi.
Bir daha bir daha bir bağır, ne bağıracaksın dayı?
Gelin gelin sen geç dalganı, ben göreceğim birazdan help me help me diye bağırdığında.
Dayı senin KD'n kaç?
Dayı ben help me help me diye bağırmam.
Ya bu soruyorsun sabahtan beri kede mede, ben kededen bir şey anlamıyorum. Allah çarpsın var ya.
Dayı KD öldürdüğünde daha çok çöp.
Leşlerin aldığın leşlere göre maç sayına göre bir yüzdeli yapıyorlar.
Valla ben anlamıyorum, ben adam öldürüyorum o kadar.
Siz takılın, ben burada saklanayım. Ben ölmek istemiyorum.
<laughs> Yok kız gel buraya.
Dayı Allah'ını seversen bak orada bir buton var böyle kalkıyorsun ona bassan.
Aa dayı dayı geliyorlar.
Nereye girdi?
Araba araba geldi orada. Araba var orada. Bak
Aha.
Oo dayı gitti dayı gitti dayı.
Gel gel gel, kaldır beni, pezevenk olmak istemiyorum, çabuk.
Ay beni aldılar beni aldılar.
Aa, hayır, ben birini baydım.
Ay hayır hayır ya. Beni tutun beni tutun ya.
Dur dayım dur.
buraya gel buraya gel.
Of. Hii.
Şimdi bağırın bakayım ben pezevengim diye.
Ben sen önce düştün dayı.
Ya dayı Allah'ını seversen sen düştün ya biz.
Aynen, ilk sen düştün dayı.
Ay.
Paylan alet gelsin bir şey yok.
Dayı da gitti.
Bağır dayı bağır bağır.
Bağır dayı.
Valla delikanlı adam sözünde durur.
Bağır.
İlk önce siz öldünüz, hadi alayım bakayım pezevenk laflarını.
Ben pezevengim.
Ben pezevengim.
Ben pezevengim.
<laughs> Kızlar tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben müsaadenizi istiyorum.
Ne oldun?
Meymun.
Memnun oldum.
Meymun.
Geç oldu da.
Memnun olmasın o. Ay,
Cemşit dayı, biz de meymun olduk.
Biz de memnun olduk.
Ben sizi ekliyorum, tamam mı? Yarın gene oynayak değil mi? Gündüz akşam fark etmiyor.
Biz gündüz olmayız genelde çalışıyoruz akşama doğru
tamam.
Aa,
giriyoruz.
Aynen fark etmez.
anladım.
Aynen.
Allah kolaylık versin. Akşam kesin oynayak he mi?
Tamam dayı.
Tamam.
Tamam, oynarız.
Tamam hadi arkadaşlıklarımı kabul edin de.
Kabul ettim kabul ettim dayı.
Ya tamam <laughs> neyse.
Ha sağ olun. Silmeyin ha beni.
Yok yok
Tamam
Silmeyiz.
asla dayı yok yok.
Ha sağ ol sağ olun. Böyle öpücük atıyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol dayı.
Sen de Allah'a emanet ol dayı.
Sağ ol sağ ol sağ ol sağ olun.
Kendine iyi bak.
Sağ olun sağ olun.
Bay bay Cemşit.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Cemşit.
Bay bay yamık.
Cemşit.
Bay bay sağ olun sağ olun.
Bay bay Cemşit. Cem.
<laughs> Ya var ya ben bir işi kofedanıyım yani ya, Allah çarpsın ya. Vallahi beğendiyseniz like, yorum, bir de abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu videonun devamını istiyorsan bunları yap. Allah gerisini bana bırak.
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro.
Ooh, baby, let's go.
Yeğenim takip etmeyi unutmayınız. <laughs>